Oo, hay hak. Hoş geldiniz programımıza. Neşe getirdiniz. Umarım bizim programımızı beğenip paylaşıyorsunuzdur. Merak etmeyin, ben bize göndermiş olduğunuz tüm yorumları okumaya dikkat ediyorum. Eğer cevap veremediklerim olduysa lütfen kusura bakmayın. Heh, işte Karagöz'üm de geldi. Hoş geldin Karagöz.
Hoş bulduk Hacivat. Ver elini öpeyim.
Efendim bu ne el öpmesi?
Pataklarıma öğrenemedin mi? Bayramlaşma el öpmesi tabii.
Tamam biliyorum da bayramın daha ilk gününde bu kaçıncı bayramlaşma?
Yahu kaçıncı olursa olsun bugün bayram değil mi? Bayramda bayramlaşmak kötü mü?
Canım kötü olur mu? Bayram güzel. Bayramlaşmak çok güzel ama...
İyi ya, benim bayramımın ilk günü fırsat buldukça senin elini öpmem de hepsinden güzel.
Artık yeter efendim. Bayram namazından sonra sabah camide bayramlaştık.
Yalan söyleme. Bayram bahşişi almak herkesin içinde ayıp olur diye dışarıda bayramlaştın.
Her neyse beraber yürüdük. Evlerimize ayrılırken tekrar bayramlaştın. Yine ses çıkarmadım.
Hele bir ses çıkar da göreyim. Hacivat benimle bayramlaşmıyor, elini öptürmüyor diye bağırırım.
Zaten ben de sana inanan çıkar da eşe dosta bayram günü rezil olurum diye çekiniyorum.
İyi yapıyorsun Hacivat.
İyi yapıyorum da durmadan elimi öpen sadece sen olsan ona da razıyım. Çocukların, torunların daha camideyken senin arkanda kuyruk olmaya başladı.
Ağzını bozma Hacivat. Ben kedi miyim ya? Niye arkamda kuyruk uzasın?
Yani sen elimi öperken bakıyorum ki onlar da arkada sıraya girmişler.
E ne olacak ya? Senin arkanda sıraya girecekler de senden sonra ben çocuklarımın, torunlarımın mı elini öpeceğim?
Allah iyiliğini versin, öyle değil. Yani onların da senden sonra el öpmelerine de bir şey dediğim yok ama...
Aması da ne demek oluyor?
Bahşişini almadan önümden çekilmiyorsunuz efendim.
Senin iyiliğin için öyle yapıyoruz.
O nasıl oluyor bakalım?
Hacivat el öpüp de bayram bahşişini almasak görenler ne der?
Hiçbir şey demezler.
Ben öğretirim. Hacivat bayramda elini öpen Karagöz ile çocuklarına ve torunlarına bahşiş vermedi. Çok ayıp etti derler.
İşin aslını, astarını bilmezlerse tabii ki ayıplarlar. Fakat ben de senin çocuklarının, torunlarını peşine takıp benden bahşiş almak için kaç defa elimi öptüğünü söylesem ya sana ne derler?
Bir şey demezler, beni ayıplamazlar.
Allah Allah, neden?
Yahu sen Hacivat'sın, ben Karagöz'üm. Hemen gülüp geçerler. Hem de aferin Karagöz ne akıllı, işini bilen bir adammış derler.
<laughs> Yahu hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Ha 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 ya. Ben seni şimdi iyi güldürdüm. Sakın unuttuğumu zannetme. Şu el öpme bayram bahşişini ver bakalım Hacivat.
Pekala. Az olacak ama kusura bakma.
Zararı yok. Üstünü sonra tamamlarsın.
Nasıl oldu da bu sefer yalnız geldin?
Kim dedi yalnız geldim ya? Çoluk çocuk da yola çıkmışlar. Sen paraları hazırla.
Aman Allah'ım, sen bana sabır ver.
Tamam Hacivat, anlaştık. Allah sana sabır versin. Sen de bize her bayramda el öptükçe bahşiş ver. Ben çıkıyorum. Bakalım şimdi kim gelecek?
Bayramın mübarek olsun Hacivat. Sizin de mübarek olsun. Allah tekrarına erdirsin. Hepimizin efendim, hepimizin.
Tamam Hasan, sen çık. Şimdi sıra sende.
Şimdi kim geliyor Karagöz? <laughs> İyi bayramlar Hacivat. Sana da iyi bayramlar Sarı Ördek. Ben bayramları çok seviyorum. <laughs> Bayramlar sevilmez mi? Ayrı bir neşesi, mutluluğu vardır bayram zamanlarının. Keşke her gün bayram olsa. <laughs> Ne güzel dedin. Her günümüz bayram neşesiyle geçer inşallah. Sen o şarkıyı biliyor musun? <laughs> Hangisini? Anladım, bilmiyorsun. <laughs> Karagöz, sen de gel beraber söyleyelim.
Tamam tamam. Hadi başla sen.
O zaman şarkıdan önce veda edelim. Kıymetli seyircilerimiz, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz görüşürüz.
Hadi şarkıya başla Karagöz.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir.
Çok güzel, ben devam ediyorum. Şu dünyadaki en sevilen kişi sevmeyi bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.